Herkese selamlar, konsol üssüne hoş geldiniz. Ben Murat Sönmez. Oyun dünyasında öyle zamanlar oluyor ki haftalar geçiyor, ne haber var ne oyun var, hiçbir şey yok, bir yaprak bile kımıldamıyor. Ama ondan sonra bir gün geliyor ki haberler üst üste yığılıyor, heyecan doruklara çıkıyor. İşte dün de öyle bir gündü. Önce Summer Game Fest'ten yeni Unreal beş motorunun PlayStation beş üzerinde çalışan bir demosunun görüntüleri geldi.
Before we continue, let's stop a moment and take a look at some of the key features of this demo.
Biz oha bu ne derken bir de üzerine Mafia'nın trilojisi geleceği haberi düştü.
Much of what you see was built with Pixel Make. Everything I've done, I've done for my family.
Daha bu haber düştükten bir saat bile geçmeden Mafia bir tüm güzelliğiyle ortaya çıktı.
For the last ten years, all I've done was kill. I killed for my family.
Bugün ikisinden de size bahsedeceğim ama size de şu oluyor mu çok merak ediyorum. Böyle günler olunca içime böyle bir sevinç doğuyor ve diyorum ki ya iyi ki oyun oynuyorum, iyi ki şu güzellikleri görme şansına sahip oluyorum. Dün Mafia bir görüntülerinden sonra herkes çok heyecanlandı. Çocukluğuma gittim diyenler, yıllardır oyun oynamayı bırakmıştım ama bu haber üzerine tekrar oynamaya başlayacağım diyenler mi ararsınız, hepsi vardı.
Family and who you're born with is who you die for.
Bunlar güzel anlar, bu anları seviyorum. Bütün konsolcuların, P C'cilerin bir araya geldiği ve bir sanat biçimi olan oyunları o platformda ya da şu platformda çalıştığı için değil ya da altmış F P S'de çalıştığı için değil, bir oyun olduğu için ve o oyunun hayatına kattığı güzellikler için sevdiği böyle anlar çok güzel oluyor. Ama maalesef çok fazla yaşayamıyoruz bu anları. Ama dün işte öyle bir gündü. Neyse, bizim ülkede benimsenen bir laf vardır.
Everything I've done, I've done for my family.
Felsefe yapma lan derler ya. O zaman felsefe yapmayı bırakayım ben de ve önce Mafia ile başlayayım.
For the last ten years, all I've done was kill.
Mafia triloji halinde geliyor.
I killed for my family.
Yani bugüne kadar çıkmış üç oyun tekrar çıkacak.
I killed anybody that got in my way.
Detaylar ne olacak?
Family and who you're born with
on dokuz Mayıs'ta açıklanıyor. Tabii onların planlarına göre on dokuz Mayıs'ta açıklanacaktı ama daha sonra Microsoft Xbox'ın Polonya Store'unda artık bir P R mıdır bu, bilinçli midir, bilinçsiz midir, yanlışlıkla mı yapılmıştır bilmiyorum ama Mafia bir listelenince on dokuz Mayıs'a beklemeyi de çok gerek kalmadı.
is who you die for.
Ve girip de baktığımızda o da ne? Karşımızda yepyeni gıcır gıcır bir mafya var. Anlaşılan şu, Mafia iki ve Mafia üç Remaster olacakken iki bin iki yılında çıkmış olan Mafia bir doğal olarak Remaster'ı kaldıramayacağı için remake oluyor. Yani tekrar yapılıyor. Yani aynen son iki senedir Capcom'un Resident Evil iki ve üçte yaptığı gibi baştan tekrar yapılmış. Ve güzel haberler daha da bitmedi. Söylenene göre yine aynen Resident Evil remake'lerde olduğu gibi hikaye de genişleyecek. Yani yeni görevler gelecek belki, belki yeni mekanlar eklenecek, belki yeni arabalar eklenecek, belki yeni silahlar eklenecek. Artık eskimiş olan çatışma mekanikleri de modernize edilecek.
Seri üçüncü oyunuyla bizi biraz üzmüş olsa da yine de toplamda baktığınızda Mafia gönlümüzde, kalbimizde her zaman farklı bir yere sahiptir ve bu üç oyunun içerisinde Mafia birin de yeri bambaşkadır. Oyun yirmi yedi Ağustos iki bin iki yılında çıkmıştı, yani G T A üçten sadece on ay sonra ve bu iki oyun suç oyunlarının da temelini oluşturdular. Sonradan G T A yolunu buldu gitti fakat Mafia G T A kadar çok da üretken olamadı. Yine de bu onun klasikler arasına girmesine de engel olmuyor elbette. Mafya'nın ilk oyunu bence İtalyan mafyası özelinde bu dünyaya en iyi yansıtan oyun olmasının yanı sıra Baba gibi filmlere de en çok yaklaşan oyunlardan bir tanesi oldu bu suç oyunları içerisinde. bin dokuz yüz otuz yılında başlayan oyunda Thomas Tommy Angelo'yu ve onun mafya içinde yükselişini oynuyorduk. Amerika'da içki yasağının olduğu ve İtalyan mafyasının da yavaş yavaş ortaya çıkıp palazlandığı zamanlarda geçiyordu oyun. İlk oyunun havası suyu bir farklıdır yani. Arabalarından ortamlarına, silahlarına kadar zaten bin dokuz yüz otuzlu yıllar ileride gelecek yıllara göre çok daha farklı bir yerdeydi ve bu oyun bütün o öğeleri çok güzel içinde barındırıyordu. Ve işin güzel tarafı da bitmedi henüz. Sızıntılara göre Mafia ikinin, yani remaster olacak Mafia ikiyi oyunun duyurulduğu gün <laughs> yani on dokuz Mayıs'ta oynayabileceğiz. Şaka mı bu ya? Gelecek hafta, yani eğer bu doğruysa Mafia ikinin remaster'ını oynamaya başlayacağız arkadaşlar. Daha güzelini söyleyeyim, Mafia birin çıkış tarihini hatırladınız mı? yirmi yedi Ağustos iki bin iki ve Xbox Polonya dükkanına göre ki burada listelenen Mafia bir sonra süratle kaldırıldı siteden, oyun yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmide, yani ilkinden tam on sekiz yıl sonra çıkacak. Uydurma olamayacak kadar her şey birbiriyle uyuşuyor ama tabii ki ne olup bittiğini gelecek salı on dokuz Mayıs'ta tam olarak öğreneceğiz. Gelelim ikinci konuya. Dün bu olaylar, yani Mafia Trilogy'den hemen önce Summer Game Fest'te bir Unreal beş demosu yapıldı. Epic Games tarafından yapılan bu Unreal motorunun teknoloji demosu PlayStation beş üzerinde gerçek zamanlı olarak çalışıyordu.
Let's stop a moment and take a look at some of the key features of the demo. Much of what you see was built with Quixel Megascan assets, but instead of using
Summer Game Fest'te ne ola ki diyorsanız, Game Awards'ı yapan Geoff Keighley var ya, işte o abinin yaptığı canlı yayınlanan bir etkinlikler silsilesi diyebiliriz. Elbette büyük bir salonda E üç tarzı bir etkinlik beklemeyin. Daha çok korona günlerine uygun yayınlar oluyor bunlar ve önümüzdeki iki ayda Ağustos'a kadar da devam edecek.
the game version, we use the cinematic versions, which we typically only used in film.
Gelelim biz demoya. Unreal beş motoru görünen o ki oldukça kabiliyetli bir motor ve bu videoda da özelliklerin en öne çıkanlarını gösterdiler.
There are around a million triangles thanks to virtual texturing, they all use Use interesting textures as well.
Ben de şimdi kısa kısa bunlardan bahsedeceğim sizlere.
Nanite can render an insane number of triangles very quickly.
Üzerinde en çok durulan teknoloji Nanite adı verilen mikro poligon teknolojisi.
There are over a billion triangles of source geometry in each frame, but Nanite crunches down the offset to around twenty million drawn triangles.
Biliyorsunuz oyunlarda gördüğünüz her nesne poligonlardan oluşuyor. Ve kullandığımız cihazlar ve grafik motoru aynı anda ne kadar çok poligon kullanabilirse, ne kadar çok poligonu render edebilirse oyundaki karakterler, nesneler de o kadar detaylı, o kadar gerçeğe yakın oluyor.
The light and the bounce changes instantly. Okay, let's keep going.
Unreal beş motoru çizilen bu poligonları piksel boyutuna kadar indirebilmiş durumda ve bu da şu anda gördüğümüz şöyle bir sahnede milyonlarca, hatta birazdan göreceğimiz gibi milyarlarca poligon hesaplamak demek.
We've made some great additions to our audio system as well. Convolution reverb allows us to measure reverberation characteristics in real spaces, like actual caves that we sample and reproduce them in virtual spaces. Sound field rendering allows us to record and play back spatialized audio.
Bu ne anlama geliyor? Daha gerçekçi gölgeler, daha gerçekçi dokular.
The triangles look like?
Bakın burada bu poligonlar görülmekte.
This isn't noise. These are the triangles, each a different color.
Burada gördüğünüz her nokta aslında bir poligon.
Most are so small that they look like noise.
Sunumu yapan kişi bunu bir ses gürültüsü, noise haritasına benzetti ama değil.
Nanite achieves detail down to the pixel, which means triangles are often the size of pixels.
Bunların her biri birer poligon ve bunların her biri ayrı ayrı hesaplanıyor.
This amount of geometric detail requires shadows to be pixel accurate, and Nanite can do that spatialized audio.
Böylelikle sahneler çok daha gerçekçi hale geliyorlar. Bu demo için aynı zamanda film endüstrisinde kullanılan kalitede dokular kullanmışlar ve ortaya çıkan gerçekçi görüntü gerçekten muazzam olmuş.
All of this adds up to a more immersive experience.
Unreal beş motorunun bir başka öne çıkan özelliği de Lumen adı verilen ışıklandırma teknolojisi, ışık teknolojisi. Fakat bir şey dikkatinizi çekebilir. Son yıllarda çok fazla öne çıkan, herkesin dilindeki ve oyunlarda yavaş yavaş hayatımıza girmeye başlayan R T X teknolojisini bu demoda göremeyeceksiniz. Sebebi PlayStation beş midir yoksa başka bir şey midir bilemiyorum ama Lumen teknolojisi de pek R T X'i de aratmıyor zaten.
Dynamic T I is amazing, not just for speeding up the production, but also for its impact on gameplay.
Lumen'de de ışık farklı nesneler arasında etkileşime giriyor.
Any Rockstar game movie still have the beautiful roadplay.
Mesela taştan yansıyan ışık ile parlak bir yüzeyden yansıyan ışığın yanındaki nesnelere etkisi farklı, kendisine de etkisi farklı.
Dynamic illumination means specular as well, as you can see on all the metal surfaces. You can even see the Niagara-powered bugs reacting to the light.
Bakın yandaki duvardaki metalik yerlerden çok daha farklı yansıyor ışık.
Lumen not only reacts to mobile light sources, but also changes in geometry.
Bir baktığınızda nerenin taş, nerenin metal olduğunu çok rahat hissedebiliyorsunuz. Bu sahnede Nanite ve Lumen teknolojisi daha güzel anlaşılıyor.
And triangles. Both in arena maps offer L E Ds.
Buradaki bir heykelin üzerinde tam otuz üç milyon poligon var. Ve burada da bu heykellerden tam beş yüz tane var.
And for this entire demo, there are hundreds of millions of triangles.
Yani on beş milyardan fazla poligon bir sıkıntı olmadan gerçek zamanlı olarak render ediliyor.
Illumination, all running on a PlayStation five.
Muazzam bir rakam ve gerçekten çok heyecan verici. Tabi burada bütün şanı şöhreti bu demonun üzerinde çalıştığı PlayStation beşe vermek de biraz haksızlık olur. Çünkü burada Unreal beş motorunun da büyük bir başarısı var. Bu kadar fazla sayıda poligonu böyle beceriyle render etmek de gerçekten Hiç de hafife alınacak bir şey değil. Bu seviyede modellerin böylesine gerçekçi ışıklandırma ile teklemeden render edilebilmesi her iki taraf için de büyük bir başarı. Tabii işler bu kadar gerçekçi hale gelmeye başlayınca başka şeyler de daha fazla önemli olmaya başlıyor.
The demo runs directly off physics engine. Here we are using it to accurately simulate the rigid body of the falling box and its loss at the start.
Çünkü onların da bu teknolojilere uyum göstermesi gerek. Mesela animasyonlar. Unreal beş motorunda animasyonların daha gerçekçi olması için de çalışılmış, motora pek çok yenilik eklenmiş. Burada öne çıkan teknolojilerden biri de Chaos fizik motoru. Mesela karakterin arkasında sallanan atkı veya karakter tırmandıkça düşen minik taşlar, kayalar bu motorun marifeti.
Now that the environment is so complex,
Fakat açıkçası bu demoda karakter animasyonu ile ilgili çok fazla bir şey göremiyoruz. Çok daha aradaki farkı da diğer oyunlarla aralarındaki farkı da çok fazla hissedemiyoruz. Bir başka çok fazla hissedemediğimiz şey de akışkanlar. Bir yerde karakterimiz suyun üzerinden geçerken su gibi akışkanlar içinde motora pek çok yenilik getirdiklerini söylüyorlar. Ama bu yeniliklerden bahsetmiyorlar ve suya da baktığımızda aynen diğer oyunlarda olduğu gibi, diğer motorlarda olduğu gibi aynı şekilde görünüyor. Gördüğümüz görüntüler gerçekten çok etkileyici ama oyunlar çıktığında bu seviyede bir görsellik alabilecek miyiz acaba? İşte soru bu. Sonuçta bu bir teknoloji demosu. Her ne kadar PlayStation beş üzerinde gerçek zamanlı olarak gerçekten bu kadın yürümüş olsa da bu bir oyun değil sonuç olarak. Bahsedilen teknolojileri en iyi göstermek için ve tek amacı da bu olan bir demo.
There's not much time. And this doesn't need to be constrained
Burada işin içerisine oyun geliştiricilerin bu özelliklerin ne kadarını hangi seviyede kullanacakları giriyor tabii ki.
all the way.
Çünkü asıl belirleyici olan nokta bu. Çünkü buradaki şeyleri yapmak emek istiyor. Emek demek insan demek, insan demek para demek, para demek de bütçe demek arkadaşlar. Burada bu demoda gördüklerimizi illa her oyunda göreceğiz diye bir durum yok. Ama sonuç olarak bu yapılabiliyor mu? Evet, yapılıyor. Ve en azından platform sahiplerinin, yani Sony'nin ve Microsoft'un kendi exclusive oyunlarında ben bu kalitenin yakalanabileceğine inanıyorum. Platform sahipleri dedim çünkü Unreal beş motoru Xbox üzerinde de çalışıyor. Ve zaten Red Dead Redemption iki gibi oyunlar gösteriyor ki buradaki görselliğe de öyle çok ama çok uzakta da değiliz. Yani bunlar hayal değil arkadaşlar. Umarım ki önümüzdeki dönemde, belki ilk yıllarında değil ama ilerleyen yıllarda bu kalitede oyunlar, bu kaliteye en azından yaklaşan oyunlar görebileceğiz. Evet, lütfen siz de iki konuyla ilgili, hem Mafia ile ilgili hem de işte bu Unreal beş motoruyla ilgili fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Herkes kendine iyi baksın.